Ömer Ali merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ömer Ali ne yapacağız şimdi biliyor musun?
Gözümüzü kapatıp seçeceğiz.
Evet, gözümüzü kapatıp sürpriz seçeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım içinden neler çıkacak bakalım. Evet Ömer Ali, onu mu seçtin? Aç bakalım.
Açacağım yani. Çok zormuş ama.
Çok mu zormuş? Aa, ne çıkmış anneciğim? Aç bakalım. Yardım edeyim mi anneciğim?
Yardım et.
Al bakalım anneciğim.
Al.
İstersen sehpaya doğru gel. Gel bakalım. Hoppa gitti. Getir getir bakalım.
Hamur.
Hamur mu?
Evet.
Emin misin?
Evet anne, kokladım.
Bir bakalım. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Biraz zor açtık ama. Oyun hamuru mu acaba?
Hamur.
Bakalım sürpriz çıkacak. Aa! Evet.
Anne, hamur kokusu kokladım ben sana. Hamur bu.
Hamur mu?
Evet.
Bence hamur değil o. Hamur muymuş? Evet arkadaşlar, Ömer Ali.
Anne sen hamur kokusu geldi.
Bakabilir miyim mi? Turuncu bir hamur. Evet. Acaba poşetin içinde ne varmış? Miniş mi yoksa? Getir poşeti açalım anneciğim. Bak bak burada. Ömer Ali. Burada küçük bir poşet var.
Hı hı, ben de bakayım.
Esas sürpriz bunun içinde. Açalım bakalım.
Hadi.
Aa, ne çıktı Ömer Ali bakayım? Ay çok güzelmiş ya. Getir bakalım. Aa. Ay merhaba. Çok tatlı bu ya. Aa. Evet. Acaba bundan ne çıkacak Ömer Ali? Evet. Aç bakalım Ömer Ali. Evet, yumurtamızın içinden ne çıkacak arkadaşlar? Acaba bakalım bakalım.
Lollipop.
Lollipop. Aa. Neler varmış? Aa. Evet, Ömer Ali hemen yedi arkadaşlar.
Tamam işte böyle gibi oldu.
Ya Ömer Ali ne varmış içinde?
Dik.
Bowling mi? Aa, arkadaşlar bowling çıktı, inanmıyorum. Ya arkadaşlar bunlar çok şeker ya. Aa, turuncu ve sarı renk. Topumuz da mavi. Hadi dizelim oynayalım bakalım nasıl olacak. Hadi oynayalım bakalım Ömer Ali. Wow, çok güzel. Ben de atabilir miyim?
Tabii anneciğim ama kırmızıları atma yoksa oyunda ölürsün, yoksa kazanamazsın.
Ya şaka yapıyoruz tabii ki.
Evet.
Hadi atalım bakalım. Vay arkadaşlar çok güzel.
Evet.
Hadi sen de at bakalım. Oley! Çok eğlenceli arkadaşlar. Küçücük bowling takımı.
Hadi anne sıra sen al. At ikisini.
Tamam hadi atalım bakalım. Evet bir tane de sana kaldı Ömer Ali. E tabii biraz geriden atmamız. <laughs> Aferin sana.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Gol.
Gol mü oldu?
<laughs>
Hmm, çok güzel gözüküyor.
Aslında gördük. Hadi şimdi böyle.
Evet onu gördük. Şimdi diğer kutuyu açmamız gerekiyor Ömer Ali. Şunu açalım.
Arkadaşlar bakın balon var burada. İşte almak istiyorsanız gidin alın. Ee, aslında bizim evime gelip de balkon var yani. İstediğimi üfleyebilirsiniz. İstediğinizi.
Değil mi?
Anne açamadım anne.
Açamadık mı? Ver bakalım Ömer Ali'ciğim.
Anne neden çok zor be? Kapısı falan yok.
Kapısı falan yok. Kapısı yokmuş arkadaşlar. Aa, açıldı. Al bakalım.
Gel. <laughs> Gerçekten çeken.
Aa, bunlar ne çıkmış arkadaşlar?
Ben ne demiştim geçen gün? Deniz kızı çıkacak demiştim.
Aa, evet tahmin etmişti Ömer Ali deniz kızı çıkacak diye. Gerçekten deniz kızı mı çıktı bakalım arkadaşlar. Ömer Ali bakabilir miyiz? Evet arkadaşlar gerçekten
Anne videomuz sonuna geldi.
sonuna mı geldik?
Yok daha bitmedi.
Bitmedi mi? Bakın arkadaşlar.
Hamuru aç, açalım. İlk önce hamuru da, hamuru da açalım.
Evet deniz kızımız burada. Evet bir de hamurumuz varmış arkadaşlar. Görüşürüz diyelim mi arkadaşlara?
Yok. Hayır istemiyorum. İki tane.
Demeyelim mi?
Yok iki tane. İki tane. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Deniz kızı. Bay bay.